Abi güneş etkilen bir de bak.
Kalenin bedenidir. Yani bunun iki tarafı düz kesitli taşlarla o zaman örülü, bu duvarın iç kesimidir. Zamanla bu bölgede özellikle ev yapımı için bu kalenin taşları buradan sökülmüş, götürülmüş, ev temellerine atılmış. Evet, kuzu yumurtası katarlar. Zaten Mimar Sinan'ın yapı. Bizim amacımız şu, siz gibi gençlere, yani bir atasözü var, tarihini unutan milleti bir gün gelir tarih de unutur.
Su gelmişti. Arka bağlar, şeyler su içinde kalmış ya, yılanlardan dolayı. Evler su içinde, şimdi bak, evler nerede? Evler nerede?
Nihat Çavuşoğlu, araştırmacı gazeteci. 40 yıldır bölgede gazetecilik yapmaktayım. 1990'lı yıllarda Van Gölü'nün yükselmesiyle birlikte gördüğümüz şu alanın tamamı, ağaçlara kadar olan yaklaşık 5 kilometrelik alan tamamen sular altındaydı gölün yükselmesiyle birlikte. Tabii Karakoyunlu mezarlığında yapılan arkeolojik çalışmalara biz orayı görmek için, incelemek için kayıklarla gelirdik, kayıklarla giderdik. Ama yıllar sonra buraya geldiğimde ben de şok oldum. Hakikaten büyük bir şekilde Van Gölü geriye çekilmiş. Yaklaşık 6 kilometre yakın bir alan şu anda sulardan arındırılmış şekilde. Burası tamamen kalenin olduğu bölge, Erciş Kalesi. Erciş Kalesi Urartular döneminde ilk yapı alanı Urartular dönemi. Daha sonra 2. Kılıç Arslan tarafından yapılıyor. Kanuni Sultan Süleyman Revan Seferi'ne giderken, bölgeden geçerken şu kalede, gördüğümüz kalede bir hafta kalıyor.
Dönüşünde diyor ki burayı onarın. Dönüşte tekrar geliyor onarılmış bir şekilde. Burada bir de eskiden bir cami vardı. O camiye de Süleyman Şah Camisi ismi verilmişti. Daha sonra Karakoyunlu hükümdarlarından Kara Yusuf Bey'in ismi verildi. Halen de o caminin ismi merkezde Erciş'te yaşatılmaktadır. Haber yapma için kayıkla gelmiştik. 40 yıl sonra bugün buraya geldiğimizde aracımla geldim. Farklı bir duygu yaşadım. Genç arkadaşlarımız, yeni bu işe soyunan arkadaşlarımız var. Fotoğrafçılar olsun, kameramanlar olsun. Bölgeyi tanıtma adına arkadaşlarımızla, genç arkadaşlarımızla yanımıza aldık. Özellikle bu bölgeyi gösterdik. Erciş'in tarihini, kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz yeni nesile.
Nihat Çavuşoğlu ustadımız bizi buraya getirdi. Buraları gezmek, görmek için. Nihat abi 40 yıl önce buraya geldiğinde tekneyle gelmiş. Buralar hepsi su altındaydı. Şimdi geldiğimizde aracımızla suların çekildiğini, her şeyin dümdüz olduğunu gördük. Üzücü bir şey. Her taraf kuraklık.
Nihat Çavuşoğlu 40 yıl önce tekneyle geldi buraya. 40 yıl sonra aracıyla geldik buraya fotoğraf çekimi için. Bakıyoruz bayağı sular çekilmiş.